Canlı turuncu rengiyle olduğu gibi kendine özgü hafif şekerli tadıyla damaklara hitap eden bir sebzeyi kullanarak hazırladığımız tarifimizle karşınızdayız. Bugün sizler için havuçlu yassı spagetti hazırlıyoruz. Tarifimize yarım paket yassı spagettiyi kaynar suya ekleyerek başlıyoruz. 2 adet havucun kabuklarını soyuyoruz. Havuçların uç ve sap kısımlarını ayırıyoruz. İnce jülyen doğruyoruz. Tavamızın altını yakıyoruz. 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyoruz. Yağımız ısındı. Havuçları tavaya alıyoruz ve karıştırıyoruz. 1 adet soğanı piyazlık doğruyoruz. 3 adet sarımsağı halka halka doğruyoruz. Sarımsakları ve soğanları tavaya ilave ediyoruz. 2 çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı karabiber ile lezzetlendiriyoruz. Karıştırıyoruz. 100 gram kaşarı bir kaseye rendeliyoruz. Sebzelerimiz yaklaşık 5 dakika sotelendiler. 1 yemek kaşığı salça ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Makarna haşlama suyumuzdan 3 kepçe tavaya ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Yassı spagettilerimiz yaklaşık 10 dakika haşlandılar. Süzüyoruz. Tenceremize 1 çorba kaşığı zeytinyağı ekliyoruz ve spagettileri ekleyerek güzelce karıştırıyoruz. Üzerine hazırladığımız sosu ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Havuçlu yassı spagettimizi kaşar peyniriyle birlikte servis ediyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.